Cümleden esselamu aleyküm. Hayırlı bereketli günler sevgili izleyenlerim. Evet, bir tane katlı arımız var. Şu kovanımız inşallah Allah ne verdiyse balına bakacağız. Fazlalık çıtalarını alacağız. Bu arımızı birinci kuluçkalık kata indireceğiz inşallah. Ne var ne yok bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu arımızda kaç çıta varmış? iki, dört, altı, yedi çıtalı bir arımız bu. Şöyle edelim. Daha pratik olarak bu katımızı olduğu gibi başka bir yere alalım. Durdurabilirsin. Evet, bu katımızı şöyle kovanın üzerinde, çuvalın üzerine aldık. Normalde ikinci kattan başlanır ama ikinci katta ben biliyorum ki bal var. Bal olduğu için ben birinci kattan başlamak istiyorum. Şu çıtamızı bir bakalım. Bıçakla değil de el demiriyle yapalım bunu. Çok aşırı derecede yapışmış. Ondan dolayı çıtalar yapışmış. El demirini bile eğiyor yani. Yani işlerimizden dolayı son bir katımız kalmıştı. Onu bakmak zorundayız. Elimiz değmedi. Bu araya da bir işlem yapmadım ben. Önce yapmam gereken iş bu arımızın balına bakacağız. Mevcuduna bakacağız. Ona göre kuluçkalık kısmına arımızı indireceğiz inşallah. Bu çıtamızı şöyle bir kenara bırakalım. Balı kanattık. Çünkü çok yapışmış aşırı derecede. Bu kasamıza bıraktık. İkinci katı bir kenara koymuştuk. Çünkü buraya silktiğim zaman arıları kalabalık olacak. Aşağıya bakamayacağım ben. Onun için önce buradan başlamak istiyorum.
Evet, en kenardaki çıtamızda aşırı derecede bal var. Onu da bir bakacağız. Evet, bu çıtamızda günlük var. Açık günlük var, yani lavra var, yavru var. Bunu yerine koyacağız. Koyalım. Buna takılmayalım. Komple bal olmuş olsa alacaktım. Çünkü sırlanmış bal arıda fazla kaldığı zaman hem yavru sahasını tıkamış olur hem de arıyı kış mevsiminde üşütür. Arının konaklaması için sırsız yarı ballı çıtalar olursa daha güzel olur arkadaşlar. Yavru vardı, onu bıraktık. Evet, şu çıtamıza bakacağız. Maşallah. Gördüğünüz gibi güzel yavru var. Yani o kenarları da kapatmamış daha. Arka tarafı da güzel. Evet, bunu da aynen böyle bırakıyoruz. Yani kattan arı nasıl indirilir? Biraz tersinden başlamış gibi olabilir bazı arkadaşlara göre ama ben ikinci kattaki arıları buraya silkmiş olsam bu kuluçkalı kısmını bakmam zor, zor olacaktı. Ondan dolayı bu şekilde yapmayı deniyorum. Harika. Güzel yavru var. Güzel. Bunu da hemen koyuyoruz. Çıtamızı garantiye alıyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi komple yavrusu sırlanmış petekli bal olsaydı ne yapacaktık? Alacaktık. Çünkü kışın arıya zarardır. Hem yavru sahası da tıkanmış olur. Bu çıtalarımızı almamız lazım. Evet, dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Takım yeniliyor. Yorumcular eleştiri yapıyor ama yorumcular o takımın başında olduğu zaman onlar da yenilebiliyor. Onların da hataları olabiliyor. Dışarıdan biraz tabi eksik görünebiliriz. Bakma açısından, işi görme açısından ama gerçekten buraya geldiğin zaman iş farklı oluyor. Videoda izlendiği gibi olmuyor. Evet, bu çıtamız da yavrulu. Bu da güzel. Bakıyoruz böyle.
Güzel. Yavru var. Günlük var. Çıtamızı yerine bıraktık. Yani arkadaşlar öyle göründüğü gibi değil. Öyle bir yapıştırmış şeyi ki biraz daha güçlü bir demirimiz vardı ama öbür arılıkta kaldı sanırım. Her şey dört dörtlük olmuyor. İşe başlandığı zaman bazen eksik kalabiliyorsun. Olsun, neyse işimizi halledebildik. Bakacağız şu çıtamıza. Yavru var mıdır? Evet, bunda da günlük var. Tabii ki bu çıtalardan da yine eksiltme olabilir ileriye doğru. Çünkü yavru olmasa ben bu çıtayı alırdım. Yavru çıksın. beş on gün sonra yine bakacağız bu arımıza. Yavrusuz ballı çıtaları almamız gerekiyor. Çok aşırı bal bırakmamak lazım. Arıların kışın konaklaması için hem de şu günlerde yavru yapabilmesi için. Fakat onda yavru var. Yavrunun çıkmasını bekleyeceğiz. Yine yavru koymazsa o çıtayı alırız. Yavru koyarsa, yani yavru sahası açarsa o balı yiyip o çıta kalabilir. Evet. İşte böyle çıtaları çıkarmak için ben kuluçkalık kısmından başladım. Gördüğünüz gibi tabanda da böyle güzel ballar çıkıyor. Bunu sikmemiz lazım hemen. Buraya sikmemiz lazım. Bu çıtamızı alalım. Arı yağma yapmadan şöyle şuraya bırakalım ama hemen kısa bir zamanda bunu almamız lazım. Evet, en kenardaki çıtaya geldi sıra arkadaşlar. Bu çıtamızı da alacağız. Çünkü çok ballı, tamamıyla ballı. Yavru olduğunu düşünmüyorum. Yine de bakacağım ben.
Evet. Kameraman arkadaş biraz sana duman vuralım. Evet. Dibini bir çek bak. Yani şimdi mevcut dışarıdan az görünüyor. Ama tabii ki kamera dışarıda biraz uzakta kaldığı için, yani sekiz çıtayı dört çıtaya indir hocam diyenler için diyorum. Tabii ki dışarıdan öyle gözüküyor. Onlara da hak veriyorum. Arı kalabalık. Bu çıtamızı da koyduk. Şu anda arı sakin, yağma falan da yapmıyor. Şimdi arkadaşlar ikinci katımızı buraya koymuştuk. Buradan bakıyoruz. Ballı çıtalarımızı alacağız. Burada zannediyorum ki yavru olacağını düşünmüyorum ben. Yine de arımızın mevcuduna göre buraya çıta bırakacağız. Ama şu ballı çıtaları bir alalım. En balsız, en zayıf olan balsız çıtalarımızdan bırakacağız oraya. Evet. İkinci katımızı buraya koymuştuk. Bir tane kara kovanımız var. Evet, tam yapmamış. Tabii ki bal akımı durduğu için bu şekilde kalmış. Allah ne verdiyse şükürler olsun. Ama ben şeker vermiş olsaydım komple bu sırlanmış kara kovan olurdu. Ama şeker vermediğim için bu şekilde kalmış. Böyle olsun, organik olsun, hayırlısı olsun. Evet. Bu da komple bal olduğu için alacağız. Evet. Bu çıtamızı da aldık.
Maşallah harika ya. Vallahi ben bu kadar bal umut etmiyordum. Bal akımı çoktan durdu. Elim değmedi bu arıyı bakmaya. Harika ya maşallah. Çok güzel. Yüce Rabbimize şükürler olsun. Bu sene fındığımız yok ama arımız güzel bal yaptı. Güzel mevsim yaptı. İnsanın rızkı bittiği zaman ölümdür. Sonu zaten hepimiz öleceğiz. Arılarımız güzel bu sene. Fındıktan olmadıysa arıdan Allah'ım verdi bereketimizi, şükürler olsun. Yüce Rabbim cemi cümle tüm kardeşlerimize nasip eylesin. Evet, şu kara kovanımızı bal olarak şurada kalsın bu. En kenarda olduğu için böyle çıtaları koyabiliriz. Sıkıntı yok. Evet, demiştik ki daha önceki videolarımızda bu tür çıtaları arımızın içinden almamız gerektiğini söylemiştim. Ama arkadaşlar şu anda vermeye çıtam yok benim bu arıya. Geçici olarak veriyorum bunu. Bu çıtayı yine alacağım, yerine esmer çıta vereceğim biraz. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz geçici olarak bak. Anlatabildim mi? Yani şu anlık an meselesi bu. Arımızı kapatmak için yağmaya bastırmayalım. Bu çıtayın yerine başka bir çıta vereceğiz. Evet. Şu da en kenarda kara kovanımız, yarı ballı. Yani bu bir imkan meselesi. Peteklerimizde bayağı bir sıkıntımız var. Petekleri değişmemiz gerekiyor.
Bu çıta da buraya bir ters geldi. Heh, şimdi olursa olacak inşallah. Evet. Evet, şimdi yakından arımızın durumu bu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz çıta diyelim. Şu çıtamızı değişeceğiz. Ne olmuş oldu arkadaşlar? İşte iki katta arımızı balını aldık, balsızını aldık. Kata indirdik. Bütün çıtalarda yavru olduğunu söyledik. Evet, kattan nasıl indirilir? En pratik olarak ballı çıtalarımız varsa bu şekilde. Aslında direktmen şu katımızı buraya silkebilirdik altını bakmadan, ama ben yine de merak ettiğim için altında ne var ne yok, bal var mı bir düzen vermeye çalıştım. Geçici bir düzen. Tabii ki kışa yakın bu arılarımızı bir daha kontrol edeceğiz. Yine fazlalık çıta olabilir. Bütün arılarımızda bunu bakıyoruz, bunu örnek olarak söylüyoruz ama bütün arılarımızı sıkıştırmamız gerekiyor kışa yakın. Yani yaklaşık bir ay gibi bir zaman içerisinde arılarımıza tamamıyla iyi bir çeki düzen vermemiz gerekiyor. Arılarımız niye ölür? Ya varovadan gider, ya açlıktan, ya da çok sıkışık dağınık kalırsa arılarımız kışın yaşamaz arkadaşlar. Cümleden hayırlı, bereketli günler diliyorum.